Eyvallah, sağ olasın.
Bana da geldi şov yaptı ya.
Murat kim acaba ya? Murat Memo olabilir. Neyse. Memo olmaz. Memo. Memo en son bana yonca atmıştı ya.
Ya kanka.
Kanka şey var. E, Firavun var. Seversin.
Ne yapıyorsun lan?
Ya sana ne diyeceğim? Bu niye otomatik takip etmiyor?
Ya söyle. E, ayarlardan onu yapabiliyorsun galiba.
Kanka yapılı bende zaten ya.
Bak. Bir dakika.
Varsayılan paraşüt takibi açık.
Aynen açık mı? Ha.
Abi. Sesim geliyor mu?
Yani şu, evet, evet geliyorsun.
Uçak var ya Şampiyonlar Ligi.
Kardeş hiç fark etmez.
Fark eder mi ama? Ya.
Fark etmez ya.
Uçaktan Sezer'i pistten almışlar baksana.
Shadow Ice'lar kapattı.
Beyler harbi diyorum.
Neyse.
Hani?
Güzel bir maç olacak ha.
Abi çok iyi ya. Ben daha bilmediğimiz ghostlar var, görmediğimiz.
<laughs>
Ya var ya full yabancı gördüm.
Pochinki'ye o zaman inelim kanka.
Full Arap gördüm şu an uçakta. Hani şey görmedim böyle.
Aynen.
Türk görmedim.
Aynen aynen.
Ya umarım ghostlanmayız ya bir kapışma sırasında geçenki gibi. Beyler ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Arap ghostlar var.
Pochinki'yi alıyoruz. Arap ghost mu?
Aynen.
Jinge.
<laughs> Onlar bizi bilmiyorlar burada.
Aynen isimlerimizi kapattık. Çok ghostlayamazlar.
Yo şaka maka bir yana da artık Araplar da ghost ya bizi. Full.
İşte ismini kapatacaksın.
Kanka e, bir, iki dörtlü.
İsmini kapatırsan ghostlayamaz.
Bende var işte abi, ben kapatayım.
Evet şu an <laughs> turnuva alanına doğru ilerliyoruz. <laughs> Pochinki'ye doğru.
<laughs>
Ee,
iki dört.
Pardon abi.
beyler Fury tarafı var ya, şu iki bölme görüyorsunuz zaten sağlı solu. Orayı bir alalım.
Tamam.
Ee, sonra kilise tarafından oynamaya başlarız temizle temizle. Okey.
Okey.
Sol atıyorum abi. Aa onlar da oraya gidiyor.
Hadi bakayım.
Oha inmişler adamlar ha.
Bakalım.
Bunlar solu mu alacak? Abi herkes bizim gibi düşünüyor.
Yapma be. Tam burayı alsanıza.
Aa buraya da geldiler.
Buraya.
Nasıl buraya geldiler? Buraya gelen yok.
Var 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 var.
Yok yok arkaya gitti, arkaya gitti. Tamam gördüm. Arkaya gitti.
Aa siz oraya mı gittiniz? Ben öldüm.
Aynen gel gel. Oğlum niye koptun?
Öldün öldün Musab.
Musab sakın. Bu oyun ölemezsin ha. Direkt exit çekerim. Ben de çıkarım giderim buradan.
<laughs>
Abi full olmamız lazım. Full kadro.
Abi ben nasıl geçeceğim size? Yardım eder.
Ya hadi hadi kimse daha silah bulmadı hadi. Şuraya gelsenize.
Help help. Tamam geçtim.
Şu an oto tabanca buldum.
Kanka evlere geçecek olan var mı?
Abi var ya be, bak beni buraya
Buradan birisi. Aa adam var. Bot büyük ihtimal.
beni var ya buraya getirtmeyeceklerdi ya.
Ee, bu tarafta adam var ha.
Musab gelmen lazım.
Şurada
Beyler ben hala silah
Geldim geldim.
adam var.
bulamadım ya.
Burada adam var.
Ben yanınızdayım.
O bot değil mi?
Vallahi hala silah bulamadım.
Bot gibi. Aa.
Hmm.
İleride de bir tane bot var.
Kanka o tarafa kim geçecek? Bizden bir fedai alabilir miyiz?
Kanka ben geçebilirim. Silahım yok çünkü.
Ben de geçerim
Tamam.
Ben hazırım abi.
ya, benim silahım yok.
<coughs> Memo elini ısındırın değil mi? Demin güzel bir öldün.
Aynen kanka.
Bot mu var orada Memo?
Abi
Şuradaki bot mu gerçek mi?
Bot bot.
Yok. Ha bot mu?
şurada adam var.
Ha, ben, ben karşıya geçtim.
Ee, dediğin yerler var ya Ersin abi.
Evet.
Geç, geçelim dediğin her iki yerde dolu şu an.
Hadi.
Aynen öyle.
Ya bu bota silah koymayı unutmuşlar ya.
Ha.
Aa sola geçti. Kime? Sezer abi sana geliyor.
Adam mı?
Evet evet. Şurada. Mavi.
Gelsin kardeş.
Çift pompalı var bende.
A K'm var vallahi elimde.
Ona göre.
Ee, neyse ben loot yapayım.
Ben seni koruyacağım burada.
Bak size doğru oynamayacağım ona göre ha.
Gel, Sezer gel.
Ya da D P mi oynasam? Tamam devam et abi, D P oynayacağım.
Gelsinler.
D P oynayacağım.
Sana mı atıyorlar? Çatıdan mı atıyorlar onlar?
<laughs> Ersin Ersin.
Yok yok bana atmıyorlar, bana atmıyorlar, bana atmıyorlar.
Ha.
Birbirlerini vuruyorlar ya.
Tamam gelin.
Ha benim vurduğum çocuk vurmuş abi.
Kanka kilise.
Dostum başka yerde loot yapmamız lazım.
Ersin.
Kilise mi diyorsun?
Aynen aynen oynarız kiliseden. Kanka loot'a kilisede adam
Tamam. Burada duralım mı?
Kilisede adam var galiba kanka.
silah bulmaya gerek yok.
Kiliseyle kapışıyorlar zaten.
Bak biz mesela şu an neyi kaçıracağız biliyor musun? Ya dur neyse ya, gidelim kilise oynayalım o zaman.
Dostum kiliseden sıktılar ha bunlara benim
Sisi gördünüz.
Ben drop'u kaçıracağım o yüzden.
bildiğim.
Yok kanka kilise temiz şu an.
Allah Allah. Ha o zaman baş
Karşılıklılar. Şu an biz bela olacağız herkese.
Evet evet. Uuu en sevdiğim bela mı?
Buradan hiç yara almadan bitirmemiz lazım.
çukura mı girdiler acaba?
Tamam.
Çatıdan gözükür abi. Çatı var.
Aa bak solda, sol gördüm. Tamam solu gördüm. Bu ne lan? Bunu kim attı?
Neyi?
Karşımızdaki ev olabilir, üçlü. Şu üçlü var ya, bomba geldi bana. Bak çatıda çatıda. Tamam şurada.
Aa hadi hadi git.
Neredeki çatıda kanka?
Kanka şuradaymış.
Bayılttın mı onu?
Aa var ya o nasıl vurmadı bizi?
Evet evet bayıldı. Şurada.
Ben bir de oraya açıktım ha.
Bomba attı bana.
Free evi var abi. Bize bakıyor. Bizi biliyor. Ona kimse kaldıramaz zaten. O bitti.
Aynen. Aslında bir gidip lootuna çöksek mi ya? Ne dersiniz?
Abi bu var ya. Şu küçük evleri lootlamıştır kulübeyi falan.
Arabayla direkt oraya kafa atıp da loot'a bakabiliriz ha.
Evet evet. Bir loot'a bakayım ya.
Siz bakın kanka. Siz bakın biz buradayız Musab'la.
Aynen.
Let's go.
Birazdan Fury evine de kafa gelecek çünkü. Hadi diye. Aa.
Aracı görüyor ya.
Harbi mi? Dur aracı çekeyim ben.
Aynen.
Ben de onu görüyorum. Tamam sıkamaz artık size.
Sen şey yap.
Yok be, hiçbir şey yok adamın ha.
Küçük pencereden
Görüyorum.
Ama Ersin abi Ersin
gözüküyor.
Kardeşim.
abi.
Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Ersin abi.
Sol alt bakıyor Memo.
İyiyim Ersin abi nasıl?
Kardeşim adamlarına söyle çekilsin buradan, gitsinler. Uzaklaşsınlar.
He, ben de ben de gidin Ersin abi değil burada. Ersin abi buraya geliyorlar diyor vurmayın.
Abi drop nerede?
Tamam tamam.
Bak.
Hadi gelin gelin. Hadi gelin gelin.
Ha bunlar, e bunlar kimle kapışıyor kanka? Ha tamam bunlar burada.
Abi buna vurmayın.
Ay.
Bayağı yedi benden, bayağı yedi.
Kanka bize gelenlere karışmayın ha.
Ay.
Bize gelenlere karışmayın.
Ersin abi.
Aynen öyle bize. Kardeşim.
Ersin abi.
Efendim.
Aa ölmüş bu.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Ölmüş mü?
Ne yapıyorsun abi?
İyi, iyi kardeş, işte çalışıyoruz burada. Sen ne yapıyorsun?
Abi vallahi siz olmasanız
Abi loot'a ihtiyacım var.
Bir dakika, bir dakika.
ölürdük abi burada.
Aynen.
<laughs>
Aa bu
Lootlar bıraksın ya.
Ersin abi nasılsın abi?
adam adamda M dört mü var?
Sesim geliyor mu abi?
Yok.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor sesim, sesim geliyor kardeşim.
Geliyor geliyor.
M dördün var mı ya?
Abi o Arapların anasını ağlatacağım abi. Beni deli ettiler.
Aa, dur dur dur. <laughs> Şey yapma dur.
Küfür atma atma oğlum, yan canlı yayında. Abi izliyoruz seni
Aynen öyle, canlı yayında.
Küfür değil bu.
canlıdayız, canlıdan izliyoruz.
E, şey onlardan mı?
Ha izliyor musunuz?
Abi o kiliserekler sizden mi?
Tamam. Ha bizden bizden.
Bu sınıftan mı?
Abi Allah için o Arapları bitirin ya.
Baygın.
Vallahi nedir çektiğimiz Araplar ya.
Oğlum orada da Türk var.
Memo T V diyor ya.
Bunlar da Türk.
Kim?
Dostum burada Arap yok zaten.
Burada burada
Abi şu Sezer abi mi?
Abi Türk var.
Bunların hepsine ben soldan bakıyorum.
Arap yokmuş.
Full çatışıyorlar.
Sezer abi.
Serdar abi nerede onlar?
Sezer abi.
Aa burada burada.
Onlar başka var galiba.
Serdar abi beni bir ara öyle bir pis vurdu. O kadar sana zıpladım
Abi kasma geldi bak, gelen var.
Ee,
var ya.
Geliyor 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 geliyor. Arkamız Memo.
Sezer abi.
Arkamız geliyor.
Düşman görüldü.
Kardeşim araç geliyormuş.
Oo gördüm.
Aynen gördüm.
Gördüm gördüm.
Gitti.
Gitti. Aşağı doğru
Sezer
Abi Sezer abi.
gitti. Direkt
Aa.
sıkmasaydın keşke.
arabayı bitirdim.
Musab.
Kardeşim e, M dördünü bana borç verebilir misin?
Yok yok gelmesin diye sıktım da gelecek
M
Al abi M
galiba.
Ya
dördü attım Ersin abi.
dördü versene.
gelseydi ya.
Ersin abi attım.
Yok buraya gelmiyoruz zaten.
Araç, araç.
Abi buz falan lazımsa
Araç.
Abi sen özel.
alırım.
Araç geldi, araç geldi.
Oha.
O, o düşen kimden
Dostum geliyor.
Burada baygınlar var.
ya?
Bizden bizden onlar. Musab.
İçeride adam, içeride.
Tamam.
Biliyorum.
Enemies ahead.
Lan niye bana sıkıyor bu adam?
Yusuf sen sıkma. Team, Yusuf sıkma, teaming olmasın.
Lan mes Lan bizimkine sıkmayın.
Baygın daha.
Tamam.
Kanka
Tamam tamam
Abi önüme
arkadaki senin yanındaki çocuklar sıktı bana ya.
abi.
Sezer aracı.
çatı var.
Ya abi böyle bir şey var mı ya?
Musab geldim yanındayım.
Abi şurada bayılttım, atladı.
Düşman görüldü.
Atladı şurada. Kaldırıyor kaldırıyor.
Info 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 info.
Kaldırıyorum.
Dışarıda abi, arkada.
Ben atladım Musab. Tamam öldü bunlar.
Helal.
Gitti mi?
Ne oğlum? Tamam çok güzel.
Helal sana.
Aynen öldü bunlar.
Ya Memo bir, o çocuklar yanlışlıkla
Kanka
Oy oy oy
sana sıktı
o çocuklar
oy. Bu ne loot
kanka.
bitirdi beni ya.
getirdin sen? Dostum bunlar ne böyle?
Vallahi onlar sana yanlışlıkla sıktı herhalde ya. Öf.
Abi böyle bir yanlış mı var?
Ya ne bileyim abi, ben de anlamadım.
Ay.
M dördü alıyorsunuz mu?
Aa, oyun başında gelmesinler kanka şunlar ya.
Vallahi kötü oldu işte bak. Mesela ben bundan korkuyordum. Bizden bir kişinin azalmasından korkuyordum, oldu ya. Ay, o şey zannetti herhalde ya. Rakip sandı. Ben sıkıyordum ya rakibe. O onlardan zannetti.
Onları vurdunuz mu?
O çocuklar duruyor ama sollarında bir tane Türk ekip var. Biz burayı es geçelim abi. Bizlik bir durum yok burada. İki takım da Türk zaten, kapışsınlar.
Alacağınız aldık. <laughs> Siz alacağınızı aldık abi, rahat olsun.
Araç nerede? Toros.
Onların çoğu şey Toros'u farklı bir Toros, ona binme abi.
Toros değil ki bu şey.
Toros değil mi o?
Bizim Toros nerede ya? Sezer
Boğaz Boğaz.
Ha.
sen getirdin sanki değil mi?
Getirdim getirdim buraya getirdim. Şuraya bıraktım. Dedim geçeyim de Memo'ya
Kardeşim yayından izliyorsunuz zaten. Siz takılın tamam mı? Biz gidiyoruz. <laughs> Buradaki ekip de Türk.
Al Memo ya.
Takılın siz. Oynayın. Sezer Toros al kap gel ama bak Hürri evine dikkat. Oo Memo'ya bak altı x. Memo neler yapıyorsun?
Gel.
Sezer güdümlü isteyen var mı?
Ya kanka şu çocuklara bir bakar mısın ya? Vallahi var ya.
Ne, ne isteyen var mı?
Ee, güdümlü var.
Tamam.
Güdümlü bende beş tane var hepsi.
Tamam bunlar yayından dinlemiş beni, tamam okey. Vallahi şuraya yazık ettiler. Harbi diyorum yazık ettiler sana ya.
Ulan Memo ya.
Vallahi ya.
Beyler Toki'den
Enemies ahead.
Burada bir araç, bir de motor var.
motor hem de araç.
Ha.
Abi onlar gelecek mi?
Görebiliyor musun sen?
Teker almaya çalışıyorum ya.
Ha.
Bir on metre havaya kaldır abi. <laughs> Anca gider.
Yok bug'da ya. Gidiyor da. Patlamıyor ama anlamadım.
Sezer abi sen niye sniper almadın?
Yoktu ki.
Nasıl yoktu? Kar vardı, M yirmi dört vardı.
Yoktu. Nerede?
O adam vurduğumuz adamlardı.
Ben M yirmi dördü Ersin'e bıraktım. Sen M yirmi dört çekiyordun zaten ben.
O- Onda yok mu?
Aynen. Bende şu an var bir adet.
Tamam işte.
O zaten oradan aldı. Ersin'de yoktu. Oradan aldı.
Yo. Bir tane daha vardı. Ben kar almıştım.
La yok, Ersin'de D P vardı ya. M yirmi dördü aldı oradan. Ben bıraktım.
Yok.
Siz
İlerleyelim.
Bir tane M yirmi dört vardı işte.
şey demiyor mu? Arkada vurduklarımızı demiyor mu?
Free Zyrex mi?
Abi bizim, bizim çocuk abi aynen.
Sen, senin ismin değil miydi lan Valorant'ta? <laughs>
Ha o ben, <laughs> ben ona verdim. Artık öyle.
Sol sol sol. Araç sesi geldi ha.
Aynen aynen. Evet aldım aldım.
Solda.
Aldım
Tepe.
Aynen bak.
aynen aynen. Bekle bekle peşlesinler.
Gidiyor.
Enemies ahead.
O headshot.
Gidiyor.
Abi iki kişi ha. Ersin abi dön dön.
Takılmadılar. Ya dedim bir peşlerler bir comeback.
Gidiyor gidiyor.
Onlar iki kişiler.
Aa gidiyor mu? Evde durdular zannettim.
Enemies ahead.
iki veya üç ama iki kırık.
Onlar oradaki eve kapı atacaklar ha. Oradaki evlere kapı atacaklar büyük ihtimalle.
Bence de.
Attılar mı?
Attılar.
Atmadılar daha.
Attı gibi ha. Bir yerde sanki.
Aynen öyle.
Gördüm. En arkaya kapatmış sanırım.
Bir araç gördüm ama bak şurada bir yerde bir araç gördüm. Ha bak bu o değil mi?
Yok değil.
Yok yok kapalıydı abi o.
O zaman topuk.
Aa gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Kovala kovala. Abi sağda sağ.
Oha.
Adamlar uçmuş.
Ha, buraya da kapatılmış. Çok güzel. Aynen. Oraya girdiler abi.
Şurada bir... Ha normal.
Ha bak buraya kapatmışlar. Solda kapatmışlar.
Enemies ahead.
Bizim aracı atıyorlar.
Ulan çatıdan çatıya adamlar zıplıyor ha, fırlıyorlar.
Aracı. Aa bizim çocuklar. Dur. Oha oha beni bana kim vurdu?
Oo! Bunlar buraya mı gelmiş? Beni bitirecekler.
Bitiremez, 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 bitiremez.
Kapıyı açsana be. Oğlum bunlar Poçiki'deydi. Ne ara geldiler buraya?
Ay.
E bu çocuğu orada bayıltmıştınız.
Ha bunlar böyle.
Poçiki'deydi en son.
Ben tutuyorum, sıkıntı yok.
Bu, aa o iki kişi onlar mı o zaman?
Yok lan hemen çatıya çıkamazlar öyle. <laughs> O hızla değil mi?
Tam mı seni?
Çatıdan. Evet evet.
Ama dostum kapıyı atmıştı çoktan.
Çatıda birisi vardı.
Biz orada gelirken onlar kapatmıştı oraya.
Ha, hızlı bir çıkış yakalamışlar o zaman. Beyler ee, şey var. Komp var. İsteyen varsa.
Alırım ben.
Ama bu mesafeden de gözükmüyor galiba ya.
Adamlar çattan çatıya zıplıyor vallahi baktığımda. Benim yeleğim bir ya.
Onlar çatışıyor.
Birini gördüm galiba ama yok. Eklentiymiş o.
Araç. Beyler araç geldi. Şurada.
Enemies ahead!
Aa gidiyor.
Enemies ahead!
Değişik yapıyor.
Aa arabayı.
Tamam.
Helal.
Ya ben yanlış şey sıkıyormuş. Bayıldı mı?
Bayıldı bayıldı. Bombala bombala.
Kaç vardı abi?
En az üç olabilir.
Ben en az iki gördüm.
Bu baygın öldü.
Bir düştü. Tamam öldüler bunlar öldü.
Helal.
Helal abi. Ee, ben baygınım. Ama burada sis atıp
Gel. Gel gel. Gel, gel.
abi araca yakın durmayayım araç şey.
Tamam.
O üç x çok ya. Sniper çıkmaz mı be?
Var ya Memo orada bayılttı ya, bu çocuklar direkt ilerlemişler ya.
O.
Herhalde oyun sonunda kalmak için. Aa, araç geliyor. Araç geliyor. Beyler sisi gördü bunlar.
Nerede abi?
Aa, önümüzde.
Ya nasıl ya hiç?
Hadi be nasıl?
Kıyafetlerini anladığım kadarıyla Pochinki'deki çocuklar. <laughs>
Hı.
sekiz x var bende ya. Sniper'ım yok. Vereyim istiyorsanız birinize.
Bu ne bir yoğunluk ya. sekiz x alırım.
Valla abi altıyı da ben alıyorum ben.
altıyı bırakayım.
Tamam.
Eyvallah.
Abi.
Musab altıyı al burada.
Nerede?
Musab burada altı. Musab altı orada.
Eyvallah. Tamam.
Musab.
Abi, abi tamam tamam. Güzel abi.
Tamam.
Top.
<laughs> Kendi gel. <laughs>
O araç hala gidiyor.
Güzel abi tamam.
Bu arabayı üstüne atar patlatırım ben. Bizim
Beyler
Enemies
aracımızın şeyi yok mu
şurada
ahead!
benzini?
kalmışlar. Bizim araç mı? Hasarlıydı sanki en son ya.
Hı hı.
Ona güvenilmez artık bu saatten sonra. Sıkıntı çıkarabilir. Bakayım yine de ya. Başka bir.
Yakıtı var mıydı abi yakıt?
Olabilir. Aynen. Direkt ortaya bıraktım ben.
Ay alan gelmiş.
Ya şunu alma artık.
Yani şundan basalım o zaman.
Bunlar yatıp mı tarıyor böyle? Şu canımın gidişine baksana ya. Kaskım gitti. Headshot yemişim.
Nereden atıyor abi?
Çok iyi. E ben demin baktım gözükmüyordu kimse oradan.
Yatıp tarıyordur çatıdan.
Heh gördüm. Sol, sol çatıda da var, sağ çatıda da var.
Nerede abi? Tam tamam abi biz, bizim çocuklar.
Enemies ahead!
Tamam tamam.
Nasıl? Zıplıyorlar mı?
Yo yo ben o, bana yazdı da kıyafetleri çıkarın dedim. Kıyafetsiz galiba.
Ha. Tamam gidelim o zaman.
Bizim çocuklar diyor bizi vuracak.
Ama bizim olduk, olduğumuzu bilmiyorlar.
Oğlum baksana sıkıyor ama.
<laughs>
Nasıl çocuk lan bunlar? <laughs>
Bizim bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Dostum adamlar tepenin arka tarafındalar.
Abi tepe farklı.
Enemies ahead!
Aa bu şeyler o dostlar.
Ha dostlar tamam bunlar şey değil tamam.
Vurdular mı onları?
Hı.
Aa öldüler lan.
Aa öldüler abi. Tamam tamam tamam.
Öldüler.
Gel.
Tamam bize kaldı artık. Yapacak bir şey yok.
İhaleyi biz alıyoruz.
Ghost'u ghost vuruyor.
Aa, araç orada kapatmış. Adamlar görünmüyor.
Cam
Abi araç.
Büyük ihtimalle sol evdeler ya.
basılıyor.
Sol evde olabilirler. Aynen sol evde.
Ses var mı?
Diğeri cam basıyor galiba.
Evet evet.
Aynen bak.
Çatıya çıkıyor.
Bekle abi. Çatı çıktı.
Bak soldan birisi geliyor.
Çatı çatı. Tamam abi. Yatıyor. Ta yok yatmamış. Bir tane bak.
Oha.
İyi, iyi.
Dikkat et dikkat et.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Enemies ahead!
Bitiremedim.
Helal, helal.
Canı yokmuş zaten ya. Canını basmamış.
Ya şu değişik değişik sesler geliyor var ya, nasıl korkutuyor beni biliyor musun ya?
Burada Kar doksan sekiz sekiz X var.
Uyarı var ya. Alır.
Oo. Hadi bakayım Sezer abi. Gözün aydın.
Evet, iki level.
Gözün aydın.
Abi sayıya bak. Lan herkes herkes sona kalmaya çalışıyor ya.
Hadi ki. <laughs> Aa, oyunda da şimdi gözüktük ya. Biraz sayı olacak.
Araç. Heh, bizden mi?
Araç benim de abi bu sağda drop var.
Fury. <laughs>
Onu bir dakika yakıt basıyorum vereceğim.
sekiz x'i göremedim ya.
Yakıta gerek var mı? Canı biraz azalmış. Sen üst katta.
Ha, çatıda mı sekiz x?
Üst. Aynen çatıda.
Ay ben,
Ağacı alman lazım.
Araç nerede ki?
ben cam basmadım. Bir dakika.
Al işte.
sekiz X alsana Musab.
Bastım, bas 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 bas, bas, cam bastım. Cam bastım. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Abi sekiz burada mı?
Düş, düşüyorum ha.
Üst katta, üst katta, üst katta.
Tamam ben alırım, sıkıntı yok, balon burada.
Sen neye bineceksin? Sezer şu canını bas lan ağacı önümüzde.
Buggy var, buggy var, git git.
Önümüzde araç var.
Ya nerede abi sekiz?
Araç durdu galiba, evde durdu Sezer.
Ya bu, burada durabilir.
Enemies ahead!
Aynen.
Hadi alan. Ha süper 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 alan burası.
Musab gelebiliyor mu? Ya dedim ki hızlı hızlı sekiz x
Ben gelirim ya, buggy'm var.
Yatanlar.
aldım da ya. Aman ya.
Ay nasıl vuruyor? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Musab kapımı alayım.
sekiz getirdim abi. Nerede dersin abi?
Tepede.
Ee,
Enemies ahead!
Birisi pusu atıyordu onlara da
tepeyi almamız lazım.
Burası, burası sıkıntı ya.
kurtardım.
Burası çok sıkıntı. Adam sağda, adam sağda.
Abi çıkalım mı buradan?
Enemies ahead!
Adam sağda biliyor bizim burada olduğumuzu.
Çıkalım buradan Ersin abi gel.
Yarıkta mıydı? Aynen. Sen çok bilmiyor lan.
Bir sol.
Aynen.
Tamam çatışıyorlar abi gel gel.
Biraz vurdum. Aa bu öldü lan adam.
Oha bayıldı yanlış.
<laughs> Harbiden ha, bıraktım
<laughs>
Sola gitsene sol tepe.
spreyi.
Düşman görüldü.
Hadi bakayım. Orası dolu.
Tepeyi vururuz ya büyük ihtimalle.
Bende pink var.
Tarıya tarıya gidelim tepeyi.
Pink var.
Bak şurada
Burası dolu.
Enemies ahead!
dursak var ya alırız aslında. Sağ taraf bizi görmüyor. Aynen.
Abi bende pink var, sesim geliyor mu?
Sağ gözü. Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Sesinde sorun yok. Burada.
Ben yanlış.
Sol nerede yatıyor?
Tamam bayıldı.
O aşağıda da aşağıda.
Bu ne lan?
Nasıl bombalar atıyorlar böyle?
Bekle canımı, canımı basayım, canımı basayım. Sezer canımı basaydım.
Ya bu ne ya?
Tamam.
Abi pingim sekiz
Bastım.
İki tane Türk ekip var burada.
yüz dokuz yüz.
Birisi bitti de. Ya neyse geliyorum.
Birisi solumda. Bomba. Dostum bu gidecek büyük ihtimalle, bayılacak.
Şurada bir yerde de, önümüzde bir yerde. Ama var ya harbiden gözüküyor artık ha.
Gördün yattı direkt.
Aynen yatıyor büyük ihtimalle. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz abi. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok.
Dur dur bomba atacak bir tane daha bomba.
Eve gel, eve gel, eve gel. Eve gel. Gerek yok size. Sıkışırız bak. Başka ekip gelir şimdi. Kafa atar. O onu uyandıracak. Ama çok bir gelecekleri yok onların.
Eve istersen kafa atalım abi. Şu eve.
Aynen öyle yapacağım.
Ev dolu.
Evde adam var.
Bomba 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 atacak. Bomba atacak galiba.
Bakalım.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Bekle bomba atalım. Hiç gerek yok Sezer. Gerek yok.
Tamam. Tamam
Solda
Aa sol.
dışarıda dışarıda solda.
solda Ersin abi. Abi almamız lazım Ersin abi. Burayı almamız lazım.
Burada bir baygınımız var. Sezer bitirsen onu. Musab ne yaptın?
Tamam bitirdim onu.
Adamlar yanıyor bu adam. Ay bana kim bomba attı?
Oha.
Gel buraya gel, yanıma gel.
Adam yanıyor, geliyor, yanıyor, geliyor abi. Geliyor, geliyor.
Tamam alsana.
Helal.
Sen Türk Türk ekip gelecek.
Buradan değil.
Tam gel buraya gel.
Oo yılanlayarak geliyor.
Buraya gel.
Helal abi.
Birileri kaldı. Aa gördüm. Öyle can. Yatmaya devam et.
Bitti mi?
Aynen bitti orası.
Aynen.
Helal abi bize.
Tepede şurada.
Enemies ahead!
Nereye gitti lan? Adam kayboldu. Sislemiş. Gördünüz zaten yeri biliyorsunuz. Bak birisi açık açık açık.
Dostum şu arkadaki kimler?
Ha bunlar tamam, bunlar Türk.
Tamam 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 bizim.
Enemies ahead!
Bizimkiler.
Ta nasıl bunlar mı kaldı?
Ee, üç.
Buraya.
Evet evet onlar kaldı.
Enemies ahead!
Oha helal olsun lan.
Abi <laughs> turnuva çocuğu ya adam.
<laughs> Turnuvaya hazırladın çocukları.
<laughs>
Fury.
Küçük Fury.
Free.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Bu kim?
Özel bir üç yüz altmışımız var ama.
Bu kim? Enver mi?
Ha, evet.
Ha, Em Aa pardon Enver'cim, kusura bakma.
Aa pardon Enver.
Evet
Küçük Fury nerede?
Buyurun abi.
güzel bir maç.
Al bomba.
Selamünaleyküm.
Has gitti ya.
Buradayım abi.
Aleykümselam.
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 Nasılsınız arkadaşlar?
Aleyküm selam.
İyi.
İyiyiz.
İyi. Siz nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz?
Sizler, sizleri sormalı.
Valla biz de iyiyiz. Öyle. Win almaya çalışıyoruz.
O zaman o zaman o zaman bomba.
<laughs> Tamam. Hadi pardon. En sevdiğim, en sevdiğin sahne bak biraz. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Helal.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz sizde.
Görüşürüz.
Lootlar nasıl?
Herkes yankı yapıyor he.
Bana mı dedin?
Abi bun- bunlar uçuyor.
Heh. Aa, güzel lootları toplamışlar. yirmi dört puan. Geçtik o işler artık ama tabii ya. Bakayım. yirmi dokuz. yirmi dokuz kill. Güzel. üçte birini aldık. üçte birini aldık. Güzel ya haritanın.